Merhaba, bugünkü videomda beyaz ışık ve renkli ışıklardan bahsedeceğim. Beyaz ışık tek renk değildir. Beyaz ışık gökkuşağının yedi renginin bir karışımıdır. Beyaz ışığı elde edebilmek için gökkuşağının yedi rengine ihtiyaç yoktur. Işığın ana renkleri olarak bilinen kırmızı, mavi ve yeşil renklerin karışımıyla beyaz ışığı elde edebiliriz. Bu ana renklerin ikili olarak karıştırılmasıyla ara renkler, yani ikinci renkler ortaya çıkar. Kırmızı ve yeşilin karışımıyla sarı, yeşil ve mavinin karışımıyla siyan, mavi ve kırmızının karışımıyla magenta rengini elde edebiliriz. Bu ikinci rengin üçlü olarak karıştırılmasıyla da beyaz ışığı elde edebiliriz. Bir cismin görülebilmesi için cisimden yansıyan ışınların göze ulaşması gerekir. Cisimden yansıyan ışınlar göze ulaşmıyorsa o cisim görülmez. Bir cismin gerçek rengi beyaz ışık altında görünen rengidir. Bir cisme beyaz ışık gönderildiğinde cisim ışınların tümünü yansıtıyorsa beyaz, hiçbirini yansıtmıyorsa siyah veya hangi rengi yansıtıyorsa o renkte görünür. Şimdi ışık altındaki nesnelerin renklerini inceleyelim. Bir zemine beyaz ışık düşürüldüğünde cisimler kendi rengini yansıtır. Farklı renklerde ışık siyah bir zemine düşürüldüğünde nesne gözümüze siyah görünür. Çünkü siyah zemin tüm renkleri soğurmuştur. Ana renk ışıklar aynı ana renk cisme giderse yine kendi renklerinde görünür. Mesela kırmızı ışık kırmızı bir nesne üzerine düşürüldüğünde gözümüze yine kırmızı görünür. Bir pazarcı sattığı domatesleri daha canlı göstermek için aynı renk şemsiye kullanır ve bu sayede domatesler daha kırmızı görünmektedir. Ana renk cisme farklı ana renk ışık giderse gözümüz nesneyi siyah olarak görür. Çünkü ana renkler birbirini yansıtmazlar. Ara renk yani ikinci renk cisim üzerine kendisini oluşturan ışıklardan biri düşürülürse gelen ışık renginde görünür. Mesela sarı bir nesneye kırmızı ışık düşürüldüğünde gözümüz nesneyi kırmızı görür. Çünkü sarı renk kırmızı ve yeşil ışıkların karışımıdır. Sarı renk cisme kırmızı ışık altında bakıldığında içindeki kırmızıyı gözümüze yansıtmıştır. Ancak yeşil renk ise soğurulmuştur. Magenta bir nesneye mavi ışık düşürüldüğünde göz nesneyi mavi olarak görür. Çünkü magenta mavi ve kırmızı karışımı bir renktir. Kırmızı soğurulmuştur. Mavi renk ise gözümüze doğru yansımıştır. Siyan renginde de aynı durum söz konusudur. Buraya kadar cisimlere beyaz ışık ve ana renk ışıklardan baktık. Şimdi sarı renk ışık altında cisimleri inceleyelim. Kırmızı bir nesneye sarı ışık altında bakıldığında gözümüz nesneyi yine kırmızı görür. Çünkü sarı ışık içerisinde kırmızı ve yeşil olduğu için yeşil soğurulurken kırmızıyı yansıtmıştır.
Aynı durum yeşil nesneye sarı ışık altında bakıldığında da gerçekleşir. Nesne gözümüze yeşil görünür. Peki sarı renk nesneye sarı ışık altında bakıldığında sizce ne olur? Kesinlikle sarı görünür diyebilirsiniz. Ancak unutmayalım ki sarı ışık kırmızı ve yeşil ışıkların birer karışımıydı. Bu cisim bizim bakış açımıza göre hem kendi rengini hem de kendisini oluşturan kırmızı ve yeşil ışıkların rengini yansıtır. Bu durumda cismin hangi renk olduğunu tam olarak anlayamayız. Nesneleri renkli ışıkla aydınlatmak ilginç etkiler yaratabilir. Hepimizde merak uyandıran bukalemun bulunduğu ortama göre renk değiştirerek hem kendini düşmanlarından korur hem de avını kolayca yakalayabilir. Yani bilimsel anlamda bukalemun bulunduğu ortam ile aynı renkte olduğu için ayırt etmek zorlaşmıştır. Bu durumdaki nesnelerin ayırt edilememesine kamuflaj denir. Yine bazı böcek ve örümcekler de üzerinde durduğu çiçeğin rengini alarak kendilerini kamufle etmektedirler. Katil örümcek olarak bilinen sarı yengeç örümceği gibi. Veya kutup ayıları kar ve buzlarla kaplı bir zeminde beyaz postlarıyla fark edilmeden yaşamlarını devam ettirebilirler. Videomu beğendiyseniz abone olarak bir sonraki videomdan haberdar olabilirsiniz.